Evet arkadaşlar, bu güzel ve anlamlı günde konuşmak benim için büyük mutluluk. İçinizde mesai arkadaşlarım var, merhametlerim var, dostlarımız var. Hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi üçte yaşım altmış yediye geldi ama geçen raflara baktım. Raflar aşağı doğru iniyor. Yazdığım kitap sayısı yetmiş olmuş. Ee, heyecan bitmediği için yani sabah kalktığımda yazmaya devam ediyorum ve konuşmaya devam ediyorum. Bu benim bugün ikinci konferansım. Bugüne kadar gençlere, öğrencilere, okullarda her yerde Türk bayrağının anlam ve önemini, Çukurova tarihini anlatmak için büyük bir çaba harcadım. Ve bu belgeseli de o düşünceyle bugün hazırlamış bulundum. Ben laf uzatmadan arkadaşlar sizle bir tarih yolculuğu yapacağız. Daldan dala atlayacağız. Şöyle bir Adana'nın tarih ufkunda, Anadolu coğrafyasında ne oldu? Onları şöyle bir hatırlamaya çalışacağız. Adana Taşköprü bin sekiz yüz yaşında. Bir gün Taşköprü'ye varır, üzerinde gezer, aşağı iner, ırmağın kıyısında Taşköprü'nün gövdesine bakarsanız orada hilal ve güneş gibi parlayan bir yıldız göreceksiniz. Bu Osmanlı Türk bayrağıdır. bin sekiz yüz ellili yıllarda Taşköprü tamir edildi. O zamanki vali ve yetkililer Türk bayrağının simgesini köprünün sırtına böyle koydular. Amaçları şuydu, devletin ve milletin sembolüydü e, ay ve yıldız. Adanalılar şehre girerken o bayrağı görsünler ve ona saygı duysunlar, ona sahiplensinler düşüncesiyle o bayrak oraya kondu Taşköprü'nün sırtına bin sekiz yüz ellili yıllarda. Türk milleti bir hilal uğruna yüzyıllar ve bin yıllara uzanan bir tarih yaşadı. Osmanlı yüzyılları diyelim beş bin altı yüz yıl, Avrupa içlerinde üç kıtada yirmi milyon kilometre kare toprak ve geniş bir bölgeyi elde etti. Türk askerlerinin adım attığı her yerde bayrağımız dalgalandı. Bir hilal uğruna bir tarih yazıldı gündemde. Evet, bu bir batılı ressamın çizdiği Türk akıncılarının hilali yere düşürmeme sahnesi olan güzel bir belge. Bayrağımızın anlamı nereden geliyor sorusuna cevap aradım. Bugün kullandığımız bayrak bize Osmanlı'dan armağandır arkadaşlar. Tabii bilir bilmez yere bazen Osmanlı'ya çok ağır hakaretler ediyoruz. Bu hakaretler tabii bilimin sınırlarının dışına çıkıyor, bambaşka bir yörüngeye kayıyor. Bunlar doğru değil.
Bugünkü bayrağımızı bin sekiz yüz kırk beş yılında Osmanlı Padişahı Abdülmecit zamanında devlet bayrağı olarak kabul edildi. Hilal, beş parçalı yıldız ve al renk. Ve padişah bu olayın hatırasına bir resim çizdirdi, batılı bir ressama. Bakın hemen yakasında hilal ve beş parçalı yıldız var. Bayrağımızın da efendim aynı formda kullanıldı. Bu bayraktan önce üçüncü Selim ve ikinci Mahmut zamanında bayrağımız hilal ve çok parçalı, sekiz parçalı bir güneş gibi parlayan bir görüntüsü vardı. Al renk, vatan savunmasını ve şehit olmayı amaçlayan düşünceyi yansıtırdı. Bugün kullandığımız Türkiye Devleti'nin bayrağı Osmanlı'dan bize bir armağandır. Kabul tarihi bin sekiz yüz kırk beş yılıdır. Ben bunu öğrendim. Bu konuda kitaplarda yazılar yazdım. Ve maalesef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin tarih kitaplarında bu bilgi pek yer almaz arkadaşlar. Bu coğrafyadaki bin yıllık tarihimizde Selçuklu vardır, Osmanlı vardır, Türkiye Cumhuriyeti vardır, Türk dünyası vardır, bir okyanus vardır bizi biz yapan bu coğrafyada ve dünyada arkadaşlar. Bu da böyle bir olay. Bayrağımızın temeli nereden geliyor sorusuna cevap ararken karşıma bu tablo çıktı. bin beş yüz ellili yıllarda Osmanlı ordusunun Kanuni Sultan Süleyman'ın Avrupa içindeki bir savaşını, olayı gören bir İtalyan ressam geliyor. Savaş anındaki Türk ordusunun dizilişinin resmini çiziyor. Bakın görüntü böyle. Elde çizilmiş. Arka taraf hilal şeklinde, ön taraf hilal şeklinde ve ordumuzun gövdesi böyle. üç yüz bin kişilik bir ordu. Topçular var, yaya var, piyadeler var, hepsi var. Padişahın olduğu yer şurada, çadırı burada padişahın. Ben dikkatle baktım bu tabloya. Evet, şurada arkadaşlar çizgi, Kur'an'daki elif harfi, şuradaki lam harfi, oradaki hu harfi, hepsi birleşirse Allah